Uzun yıllardır Üzümdere'ye geliyoruz. Fotoğraf sanatçılar için bulunmaz bir mekan burası. Ama ilk defa bu sene bu kadar kurak gördük burayı. Herhalde yağışlar olmadığından olsa gerek. Çok güzel manzaralar olmasına rağmen su olmayınca tamamlayıcı olmuyor. İnşallah en kısa zamanda yağar da bu güzellik tekrar can bulur diye düşünüyorum.
Uzun yıllardan beri hem ilkbaharda hem sonbaharda, ilkbaharda suyun coşkusunu, sonbaharda bu yaprakların güzelliğiyle birlikte suyun coşkusunu çekmek için Üzümdere'ye geliyoruz. İlk defa böyle Üzümlüdere'de suyun olmadığı çok üzücü. Yani tüm Seydişehir'de ve Seydişehir bölgesinde de biliyoruz bu sene kurak bir yıl yaşıyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. Şu ana kadar yağmur yağmadı. Üzümlüdere'de hiç su akmıyor. Kupkuru ama yapraklar çok güzel. Bir doğa harikası. Su olmaması tabii ki üzücü.